Hello everyone. Herkese merhabalar. Evet sevgili kuzucuklar, bugün sizlerle birlikte 3. sınıf ders kitabımızın 37. sayfasındayız çocuklar. Hadi bakalım, open your books. Kitaplarımızı açalım sevgili yavrucaklar. Look at the page 37. 37. sayfaya bakalım birlikte. Evet sevgili kuzular, şimdi birlikte şuraya bakalım. Look and match diyor çocuklar. Bak ve eşleştir. Çok kolay bir aktivite değil mi çocuklar, alıştırma? Ne yapacağız? Burada görmüş olduğumuz grandmother, sister, mother, brother, grandfather ve father yazılarını resimlerle match yapacağız. Yani eşleştireceğiz çocuklar. Başlayalım mı birlikte yapmaya? Mehmet Akif, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi birlikte yapalım o zaman. Kalemlerimiz hazırsa eğer, herkes kalemini, her şeyini hazırladıysa başlayalım. Hadi bakalım. Grandmother demiş. Grandmother'ı ne yaptık? Bakın kitabımız zaten eşleştirmiş. Haydi bakalım sister'a bakın ve bulmaya çalışın çocuklar sister'ı. Evet çocuklar, sister'ı kimler buldu? Hanimiş sister? Mehmet Akif, göstermek ister misin? Haydi bakalım çocuklar, eşleştirelim. Sister kız kardeş demekti değil mi? Hadi bakalım mother'ı bulmaya çalışalım çocuklar. Mother kimdi? Anneydi değil mi? Anne demekti. Hemen eşleştirelim. Doğru mu eşleştirdik bu arada? Bakın bakalım, kontrol edin. Gelelim brother'a çocuklar. Brother ne demekti brother? Erkek kardeş demekti değil mi çocuklar? Hemen bulalım erkek kardeşi burada. Grandfather ne demekti çocuklar? Büyük baba demekti değil mi? Şöyle hemen eşleştirelim. Ve son olarak kim kaldı çocuklar? Father kaldı. Father kim eşleştirmek ister? Hop, şu şekilde eşleştirmemizi yaptık. Sayfa 37'yi bu şekilde bitiriyoruz çocuklar. Hemen turn the page, sayfayı çeviriyoruz yavru kuzular. Burada bir dinleme metnimiz var. Page 38. Sayfa 38 çocuklar. Evet, burada ne diyor? Listen and tick. Dinle ve tik at diyor. Şimdi burada tek tek bize sorular soracak çocuklar. Who is she diyecek mesela. Bu kız kim diyecek. Eğer she diye sorarsa bunu seçeceğiz. Who is he? O kim? Erkekler için he ile sorarsa. Bir daha bir tekrar edelim isterseniz. Eğer bizler kızlardan bahsedersek İngilizce'de o derken she kullanıyorduk değil mi çocuklar? Erkeklerde de he kullanıyorduk. O demekti ikisi de ama kızlarda she. Erkeklerde ne kullanıyorduk Mehmet Akif? He.
He.
Şimdi birinci bakın kitap bize yapmış. Who is he diye soracak şimdi. O kim diyecek. Ne yaptı? Onu işaretledi. Çünkü buradan bahsettiği için. Bakalım ikinci resimde bundan mı bahsedecek yoksa bundan mı? Baştan dinleyelim çocuklar.
Unit 2. Recording 1. Listen and tick.
Who's he? He's my brother.
Evet çocuklar, who is he diye sordu. Bu kim diye sordu. He is my brother dedi. O benim erkek kardeşim dedi. Evet çocuklar, devam ediyoruz şimdi. İkincide bakın bakalım kimi soracak.
Who's he? He's my uncle.
Evet, ne dedi Mehmet Akif?
He is my uncle.
Evet, o zaman hangi resim olacak çocuklar? Who is he diye sordu. Bu mu olacak, bu mu çocuklar? Who is he dediğine göre she demedi. O yüzden who is he? Bu kim diye sordu. He is my uncle dedi. O benim neyim uncle?
Dayı.
Dayı, amca demekti değil mi? Hadi gelelim look at the third one. Üçüncüye bakın bakalım. Who is she diye mi soracak yoksa who is he diye mi? İyi dinleyelim.
Who's she? She's my grandmother.
Hangisini sordu çocuklar? Who is she dedi değil mi? O kim dedi? She is my ne dedi?
Grandfather.
Grandfather mı?
My grandmother.
Grandmother. Evet çocuklar, buna tik atıyoruz. Son olarak gelelim bakalım who is she diye mi soracak? Who is he diye mi soracak bakalım.
Who's she? She's my aunt.
She is my aunt dedi. O benim teyzem, halam, yengem. Hangisi olacak çocuklar? Tabii ki de bunu yapanlar doğru. Gelelim hemen yan tarafa uçalım çocuklar. Bakın bakalım page 39, 39. sayfadayız çocuklar. Bakalım 3, 3. bölüm. Look and circle. Bak ve yuvarlak içine al diyor çocuklar. Birinciyi bizim için yapmış. My uncle, benim amcam. Bunlardan hangisi amca olabilir? Tabii ki de bu değil mi? Bakalım my brother diyor çocuklar. My brother ne demek? Benim erkek kardeşim. Hangisi olabilir çocuklar? Bunların hepsi kız olduğuna göre, sadece bu erkek olduğuna göre çok güzel Mehmet Akif. Şöyle birlikte boyadık. Tamam. Yuvarlak içine aldık. Şimdi buraya bakın bakalım. My grandmother demiş. Grandmother ne demekti Mehmet Akif?
Büyük anne.
Hangisi olacak o zaman? Şu mu? Tabii ki de grandmother değil mi çocuklar? Bu olacak. Ve son olarak my sister. Ne demekti my sister?
Benim kız kardeşim.
Benim kız kardeşim demekti değil mi? Hangisi olabilir sizce? Tabii ki de buradaki kız değil mi? Bu sayfayı da bu şekilde yapmış olduk çocuklar. Şimdi turn the page yapıyoruz. Yani sayfayı çeviriyoruz ve son bölüm. Burada çocuklar sayfa 40, 40. Burada ne yapacakmışız? Bakın bakalım. 4, 4 diyor. Cut the pictures on 193 and stick them in the correct boxes. 193. sayfayı açıyoruz çocuklar. 193. sayfamızı açalım.
Hemen Mehmet Akif de kitabını getiriyor. Bakın bakalım 193. sayfa. 193. Melike Nur da bayağı sıkıldı galiba. Siz de sıkıldınız mı çocuklar? Sıkılmadık deyin ne olur. <laughs> Melike Nur biraz... Bu arada bu sayfayı güzelce yırtıyoruz. Hadi bakalım 3, 2, 1. Yırtalım mı? Hop, hop. Bu şekilde kesmiş olduk çocuklar. Evet, bunların bazılarını Melike Nur kesti çocuklar. Sıkılmasın diye ona da görevler verdik. Şimdi bakın bakalım. She is my aunt diyor. Bakın bakalım burada kim aunt olabilir? Aunt ne demekti?
Teyze.
Teyze, hala, yenge hangisi olabilir sizce? Sanki şu gibi değil mi? Hemen buraya bunu yapıştırıyoruz. She is my aunt. O benim halam, teyzem vesaire. Hadi bakalım she is my sister diyor. O benim kız kardeşim. Bu mu? Bu mu olacak? Şu mu olacak yoksa? Hangisi olacak? Which one? Hangisi? Tabii ki de she is my sister. O benim kız kardeşim. Devam ediyoruz çocuklar. She is my grandmother diyor çocuklar. O benim büyük annem. Hangisi olacak? Tabii ki de bu mu? Tabii ki de bu değil mi? She is my grandmother. Hadi bakalım bunu da buraya yapıştırıyoruz sevgili kuzucuklar. Bakalım kimler kaldı? He is my grandfather diyor. O benim büyük babam diyor. Yani şu olacak değil mi? Doğru mu? Bu mu? Wow, wow. Tabii ki de yanlış. Tabii ki de grandfather, büyük baba. Bakın bakalım çocuklar. He is my brother diyor. Ne demekti he is my brother? Şu mu olacak acaba? He? Tabii ki de benim erkek kardeşim diyor. O benim erkek kardeşim. He is my brother. Bunu yapanlar doğru. Son olarak çocuklar ne kaldı? He is my... Siz okuyun bakalım. Ne yazıyor orada?
Uncle.
Çok güzel. He is my uncle. O benim amcam. Evet sevgili kuzular. Bu alıştırmaları da bu şekilde yapmış olduk. 3. ünitede görüşmek üzere. Hepinize goodbye.